UltraAslan Bodrum taraftar grubu sağlık çalışanlarına el ve yüzey dezenfektanıyla lahmacun ve kebap ikram etti. Koronavirüsle mücadelede en ön saflarda yer alan sağlık çalışanlarına Bodrum'da da destek sürüyor. İlçede Galatasaray'ın taraftar grubu UltraAslan, Kaşı Beyaz Restoran'ın sponsorluğunda Bodrum Devlet Hastanesi'nde görev yapan sağlık çalışanlarına 400 lahmacun, 200 kebap ve 200 ayran ikram etti. Ayrıca Aspak Sistem'in katkılarıyla el ve yüzey dezenfektanı da hastaneye verildi. Taraftarlar hastane önünde "Sağlık çalışanları bizim canımız" yazılı pankart açtılar. Hastane çalışanları da taraftar grubunu bu anlamlı hareketlerinden dolayı alkışladı. UltraAslan Bodrum temsilcisi Emre Güngör, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bizler sağlık çalışanlarımıza bu zor günlerde moral, motivasyon verebilmek adına buraya geldik. Onlar bizler için gecelerini gündüzlerine takıp canları pahasına burada bizler için bekliyorlar. Biz de onlar için evlerimizde kalalım diyoruz.